Maçtan bir gün önce Amedspor'un tribün lideri sanırım bulundukları oteli söylemiş. Buyurun gelin, gelebiliyorsanız gelin gibi bir kışkırtma yapmış.
Bursaspor'un Amedspor'la oynadığı maçta yaşanan olaylarla ilgili Bursaspor'un önceki dönem başkanı Emin Adanur açıklama yaptı.
Münferit birkaç kişinin yaptığı bazı eylemler dışında kesinlikle böyle hani ırkçı bir eylem, doğudaki insanları, Kürt halkını işte kötü gören bir eylem kesinlikle olmadı. Ben
Adanur, statta Bursasporlu taraftarların Beyaz Toros ve Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın posterlerinin açılmasına da tepki gösterdi.
yani şahsım adına doğru bulmadım. Sonuçta onların Türk milletinde ya da Kürt milletinde bıraktığı derin bir iz var. Derin bir iz var. Bu izi kaşımak ya da yüzüne vurmak ya da onlara bunu yaşatmaya kimsenin hakkı yok.
Bursaspor'un ırkçı bir camia olmadığını vurguladı, örnekler verdi.
Bursaspor tribün liderliğini yapan Mehmet Güzelsöz Diyarbakırlıdır. Irkçı olsaydı zaten bu tribünlerin abisi ya da tribünlerin lideri Diyarbakırlı birisi olamazdı. Bursaspor camiası ırkçı olsaydı. Ben de doğuluyum, Kürdüm. Hani Bursaspor camiası ırkçı olsaydı yine beni başkan seçmezdi.
Vatan Partisi Bursa İl Başkanlığı'nda açıklama yapan Adanur önemli çağrı yaptı.
Her iki kulüp yönetiminin de gerekse böyle bir araya gelip konuyu çok fazla uzamadan, ki bu beyaz toros olayı ve yeşil olayı da çok fazla karışıklığa ve başka bir konuya sebebiyet vermeden yani bu durumu yumuşatır. Tribün liderlerini de çağırır, karşılıklı bir anlaşma yapar ve kapatırdım.
Vatan Partisi Bursa İl Başkanı Dilek Çınar tertiplere dikkat çekti.
Amerika'nın Türkiye üzerindeki tertiplerinin bir parçası olarak değerlendiriyorum. O statta en anlamlı pankart ne mutlu Türk'üm diyene pankartıydı.